Bizim için bu bayram yortu çok önemli. Çünkü ve savaş başlayınca çiften de önemli oldu. Çünkü biz artık anladık ki bağımsızlık için Ukrayna halkı artık kan döküyor. Onun için bağımsızlık bundan sonra Ukrayna halkı için çok önemli ve çok değerli tada olacak. Bugünkü bizim bayramla kutluyorum herkesi. Biz Ukrayna'da yaşayan Gagavuzlar, bizim için de bu ülkemiz, bu vatanımız. Ukrayna askerler şu anda tüm Ukrayna askerlerle beraber, Gagavuz askerler, Ukraynalı Gagavuz askerler cephede savaş ediyorlar. Bu yıl Temmuz ayında Ukrayna bir albayı Ukrayna kahramanı verildi Ukrayna Cumhurbaşkanı'ndan. Onun için biz bir halkız. Ukrayna bizim bir vatanımız. Tatarlar zaten bizim en yakın Ukrayna'da kardeşlerimiz, zaten konuştuğumuz şifre de çok benziyor birbirimize. Konuştuğumuz Türkçe, Karadeniz Türkçesi sayılır. Ben Kırım işgalinden önce çok sefer katıldım. 18 Mayıs günlerine bir 4-5 defa katıldım. Kırım Meclisi'nden davetiyle. Onun için çok büyük bir acı. Çünkü bu büyük bir sürgün değil. Ve eski Rus İmparatorluğu'nun ve Sovyet Birliği'nin ve şimdi yeni Rusya Federasyonu yaptığı işgal çok acı bir ve bizim kan kardeşlerin bir acısı olarak, kendi acı olarak hissediyoruz onu. Ama çok seviniyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti, tüm Türk dünyası kabul ediyor Kırım Ukrayna'nın ve uluslararası geçen Recep Tayyip Erdoğan da Kırım platformunda söyledi. Hukuki, uluslararası hukuka Kırım Ukrayna'nın ne olur ne olmaz Ukrayna'ya dönmelidir. Ve tahmin ediyorum savaş bittikten sonra, Kırım Ukrayna'ya döndükten sonra bir bizim Kırım Tatar kardeşler için bir yeniden güçlü bir, bundan sonra Ukrayna'da da artık anlıyor gerçekten Kırım Tatar'ın kıymetlerini, çok yeni bir güzel ve düzgün bir hayat olacak.